Selam selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun var. O oyunda tek blok çekeceğiz. Video. İnşallah siz de beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Kontrol şeyini değiştirdim. Öyle geldim. Domuzcuk. Hayır düşme. Gel buraya. İnşallah düşmez. Hayır. Dur dur. Dur ben bir saniye hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim. Hayır. Hayır. Düştü. Hayır ya. Yapma. Ha, ilk defa odun geldi. Odunu kırıyoruz, hem de 3 tane odun geldi. Tam bu benim işimi görür. Ben kazma yapacağım. Bunları, taşları kırabileceğim. 5 tane taş, 6, 7 sandık geldi. Sandıktan güzel şeyler çıktı. Devam, kömür. Güzel taş kazma gelmiş. Devam. Devam. İyi ilerliyoruz. Devam, şu an çok güzel ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar bence adımızı büyütmeliyiz. Ondan toprağımız varmış. Şöyle. Şöyle şöyle. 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 Şöyle şöyle şöyle. Son dokunuş. Şöyle. Heh, oldu.
İyi kömürler var. Kömürlerimiz var. Dur altın. Dur. Buraya tıkladım. Şunu yaptım. İki tane mi? Zıkkırım altın. İkisini kırmam lazım. Sandık. İki demir. Oo, çok şanslıyız. Bunlarla ben bir taş balta yapayım. Sonra 8 tane şundan. Bir tane sandık yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Şimdi ben bir hazırlayayım. Hemencecik. Ağaç dikeceğiz. Dur ha. Bir tane daha sandık yapayım en iyisi. Güzel oldu bence. Bir kış başlayalım. Bu arada siz hangi takımlısınız yoruma yazmayı unutmayın. Rose ve koyun geldi. Tamam. Şimdi dur koyun. Kaç tane verdi? 2, tamam. Sen çimleriye fazla kalın şey kırıyorum. Alan çok küçük. O yüzden alanımızı büyüteceğim.
Hadi bakalım. Deme takalım. Neyse. Koyuncuk sen şöyle birazcık kayar mısın? Böyle odun kömürü yapabiliyormuşuz böyle. Bilmiyorum. Ben demir. Odun kömürü de yapıyoruz böylelikle. Ne oluyor lan? Tamam. Sakın şuraya gitmiyorsun, tamam mı? Çık bakalım. Şimdi kırıyoruz. Part 1, part 2 yapacağım. İkinci koyunumuz da geldi. Oo güzel. Birazcık arkadaşlar konuşmadığım için özür dilerim. Sıkıldıysam da özür dilerim. Ama işte daldım öyle. Yani çok özür dilerim.
Koyuncuk çık bakalım. Ben burada bir elmas, bir saniye. O tuton işi. Hemen şöyle. Öldüreceğim lan seni. Ha, 40 yapmış. Sonunda. O da bir tanecik mi? Yeter lan. Öl lan sen. Sen de yanarak öl. Allah'ım yarabbim ya. Ve birinci elmasımız oldu. Şöyle güzel bir şekilde kıralım. Çok odun verse çok güzel olacak. Ben 33 toprakla alanımızı büyüteyim o sırada. Bak az daha kalsın düşüyorum. Çok kötü bir şey olacak. Şimdi şöyle adamımızı genişleteceğim. Şey de koy, ağaç da koyacağım. Çünkü odun lazım. Bundan da kömür yapacağım. Odun kömürü. Allah. Bence adamımızı çok iyi bir şekilde büyüttük. Şimdi ben birazcık meşale yapacağım. Meşalelerle adanımızın köşelerine koyacağım. Bu arada neden bunu yaptığımı bilmiyorum. Kır lan şunu. Oğlum. Kır lan şunu. Bir odun kömürü. Ha, tamam şimdi çok güzel ya. Heh. Daha iyi oğlum.
Şimdi kırıyoruz. Birkaç dakikadır konuşmadığım için özür dilerim. Konuşmayı unutunca öyle oluyor. Şu an kırıyoruz ve bir elmasımız var. Çok iyi ilerliyoruz. Bayağı 3 tane demirimiz var. 4 oldu. Böyle ilerleyeceğiz. Sonra ikinci partta görüşeceğiz. Tekrardan. İkinci parti istiyorsanız 10 like atarsanız çok sevinirim. Ben bazen konuşmadığım için özür diliyorum hepinizden. İzleyen kişilerden. Küçük domuzcuk geldi. Küçük domuzcuk ne yapıyorsun? Domuzları öldürmeyeceğim için kenara atacağım. Bak 3 tane demirimiz burada, 5 tane demirimiz burada, 8. Bir de burada 2 tane var, 10. Bir de birkaç tane daha demir kırdım mı tam bir set yapabileceğim. Yok, bir sürü domuz geldi. İyi. Bir tanecik de minik bir koyun geldi. Bunun kırtını alabiliyor muyuz acaba? Almıyorsak da canı sağ olsun. Canın sağ olsun. Alınmıyormuş. Şimdi kırmaya devam. Yani. Hadi be. Çok iyi gidiyoruz şu an. Çok iyi gidiyoruz. Hadi. Tamam arkadaşlar, sizi hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.